İşte bu, evi görüyorum arkadaşlar, eve gelmek üzereyiz. Aa, siz de duydunuz mu? Bu ses de ne böyle? Aa, çığ düşüyor, kar geliyor. Yardım edin! Hey millet, yeni alarm var. Hadi gidelim. İmdat! Hadi arabaya binin ve bir an önce gidelim.
Merhaba, benim adım İbrahim. Hadi hadi bir an önce yardım çağrısına gidip yardım edelim. Umarım kimse çığda kalmamıştır.
Hadi gidelim.
Hadi hadi bir an önce gidelim. Sen de bizimle gel ve birlikte kurtaralım. Gördünüz mü? Çığ buraya düşmüş. Yolun her yerinde kar var. Bence bu karın altında olmalılar. Hadi bir an önce karı temizleyelim.
Buradan daha ileriye gidemem. Şimdi yolu tamamen temizlemem gerek. Sky, benimle gel. Rubble karları temizlerken biz de karın altında birileri var mı diye arayalım. Ben de karları temizleyeceğim. Chase, Sky, birileri buldunuz mu? Hayır, burada kimse yok. Hala arıyoruz. Buldum, buldum, buldum.
Ah, merak etme. Bak seni kurtardık.
Teşekkür ederim. Ama kar altında hala arkadaşlarım var. Lütfen onları da kurtarın.
Merak etme. Şimdi diğerlerini de kurtaracağız. Hadi Rubble, hadi bir an önce karları temizleyelim.
Evet, arabalarını bulduk. Aa, bu, aa, kurtuldu. İşte şoför de burada. Onu da kurtardık. Bak, iki kişiyi kurtardık bile.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Lütfen diğerlerini de kurtarın. Evet evet, lütfen diğerlerini de kurtarın.
Merak etmeyin, biz herkesi kurtaracağız. Siz şimdilik burada oturun. Rubble, hadi devam edelim.
Çiz çiz, bak burada bir atkı var. Belki biri senindir. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Teşekkür ederim. Ben birini daha buldum. Soğuktan donmuş, her yerinde kar var.
Merak etmeyin. Bakın bende odunlar var. Şimdi bu odunları yakacağım ve işçi ısınacak. Hadi ısınma vakti.
Ateş buzların erimesine yardım edecek ve işçi ısınacak. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim.
Yaşasın. Hepinizi kurtardık. Peki şimdi nereye gideceksiniz?
Biz eve gidiyorduk. Yola çığ düştü. Bu yüzden gidemedik. Biz Marshall'la yolu tamamen temizledik. Artık eve gidebilirsiniz.
Marshall, Rubble, sizlere aferin. Ben de sizi evinize götüreyim. İşte geldik.
İbrahim, bizi kurtardığın için ve eve getirdiğin için çok teşekkürler. Paw Patrol, sizlere de çok teşekkür ederiz. Sizler gerçek kahramanlarsınız.
Herkes hayatta olduğu için çok mutluyum. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.